Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra spora dönüş yapmış bulunmaktayım. Bu dönüşün de videoları olacak arkadaşlar. Şöyle biraz göbek yaptık sadece. Ama formumuz yerinde. Beraber spor yapacağız artık. Bol bol fitness videoları göreceksiniz zaten arkadaşlar.
Arka kolları patlatıyoruz.
Bisepsler, trisepsler, yani kol kasları, sırt kasları, göğüs kasları, bench pressler vesaire bu tarz videolardan bol bol çekip atacağız arkadaşlar. Şimdi fitness'ta şöyle bir sorun var arkadaşlar. Farkındaysanız genelde YouTube'da böyle ileri seviyede vücut yapmış arkadaşların programlarını alıyor arkadaşlar. İşte karın bölgesi çalıştırma olsun, ön koldan arka koldan göğüse varana kadar. İşte setler genelde çok farklı oluyor. Şimdi o arkadaşlar onları yapmaya çalışınca üçüncü setten sonra diğer bölgeye geçemiyorlar. Neden? Çünkü onlar kendilerine göre anlatıyor. Ama biz ne yapacağız? Şimdi bizim şöyle boydan bir bakın. Şöyle. Bir de eğitimlerimize bakın arkadaşlar. Yani şu an ben doksan altı kiloluk bir bireyim. Tabii boy var, ondan fazla belli olmuyor. Boyda bir seksen beş. Şimdi arkadaşlar karın bölgesi nasıl yakılır? Bunların hepsini hep beraber güzel bir şekilde işleyeceğiz. Hatta ilk başta ben size şunu anlatacağım arkadaşlar. Spor salonuna girdiğimizde ilk yapmamız gerekenlerin hepsini ince detayına kadar anlatacağız. Yani ben şimdiden şunu söyleyeyim. İlk bir ay tamamen güç odaklı çalışacağız. Böyle program vesairemiz yok. Yani işte bir gün geleceğiz göğüs çalışacağız. İşte bir gün geleceğiz omuz çalışacağız. Ya böyle bir program değil. İlk bir ay kesinlikle güç çalışmanız gerekiyor. Yani dört ile beş hafta arası. Güç nedir? Bunların hepsini Spor salonunda ben size detaylı bir şekilde sırasıyla göstereceğim arkadaşlar. Bir ay sonra da direkt programlara geçeceğiz arkadaşlar. Ve güzel bir vücudumuz olacak. Güzel bir gücümüz olacak, kuvvetimiz olacak. Tabii bunların yanında şişmek istiyorsanız, böyle iri yarı olmak istiyorsanız kesinlikle protein değerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Ha, protein değeri de nasıl hesaplanır? Ben size en basit örneğini söyleyeyim arkadaşlar. Google'u açıyorsunuz arkadaşlar. Google'da protein değeri hesaplama yazdığınızda çıkan ilk seçeneğe tıklayın. Yapmanız gereken işlem şu. Boy, kilo, yaş, yaptığınız spor dalı, yani ağır bir fitness mi yapıyorsunuz yoksa hareketsiz mi kalıyorsunuz? Bunları yazıyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra size gün içerisinde, yani gün içinde kullanmanız gereken protein değerini söylüyor arkadaşlar. Genelde örnek veriyorum yüz elli diyor. Sizin o gün gün içerisinde, bu her gün olmak şartıyla yüz elli gram protein tüketmeniz gerekiyor. Ha, bunun üstü yağa döner, yağda kilo yapar. Bunun altı da çok bir verim almazsınız arkadaşlar. Yani yüz elli tüketmeniz gerekirken elli tüketirseniz bir verim alamazsınız. O yüzden bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Allah kankiler, güzel bir spor yapacağız beraber, fitness yapacağız. Hem vücudumuzu geliştireceğiz, hem karın bölgesini eriteceğiz. Hepsini hep beraber yapacağız arkadaşlar. Hatta sormak istediğiniz sporla ilgili kafanıza takılan bir soru vesaire varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Onunla ilgili de video çekerim arkadaşlar. O zaman hadi bakalım.